Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar E T S ikiye yeni bir güncelleme geldi. Bu gelen yeni güncelleme ile beraber yeni bir tır eklendi. Ee, Man'ın yeni bir modeli eklendi arkadaşlar oyuna. Şu anda canavarı görüyorsunuz. Bu benim e, Scania'm. Bayağı güzel bir tırım var. Bu konuda çok şanslıyım. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki Man eklendi. Direksiyon setini ayarlıyorum bir yandan da. Şimdi benim aslan bu. Görüyorsunuz benim aslanı. Sesi duyuyorsunuz değil mi bak. Şimdi benim aslan bu arkadaşlar. Ben bugün tabii ki bu videoda şeye bakacağım. Man'a bakacağım. Bakalım Man nasılmış bir görelim. Ee, bayağı güzel duruyor aslına bakarsanız bu kasası. Bu değil. Bu değil. Bunlar. Bak şu anda Man'ın bütün filosuna bir bakalım. O aracı geçtik de. Bu muydu lan? Ha şu galiba, evet. Man T G evet. Tabii sürüm farkları falan da oluyor arkadaşlar. Eskiden mesela onlar yoktu. Sadece on iki tane araç vardı. Şimdi on altı araç yazıyor. Görüyorsunuz. Tabii bende şu anda mod olduğu için lastikler bu şekilde. Normalde lastikler böyle değil. Ee, mod aktif olduğu için lastikler bu şekilde böyle diri güzel duruyor. Güzel model manlar var. Bu serinin gelmesi, farklı farklı modeller şeklinde gelmesi güzel. Ben bir bunu süreyim bakayım ne olacak, nasıl gidecek, bir oyunda bir devam edelim bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum man'ı. Man'ın yeni modeli arkadaşlar. Man e, oyuna da eklendi. Belli başlı filo vardı. Şu anda Man filosu bayağı bir genişlemiş durumda. Normalde on iki tane bulunurken, on iki on üç tane bulunurken şu anda on altı tane e, Man aracı bulunuyor. Tabi aynı modellerin farklı tipleri var ama e, yine de filoda on altı tane araç görünüyor toplamda. O araçlardan bir tanesi de yine eklenen e, bu modelliği. Gerçek hayatta gördüğüm bir model fakat ilk kez süreceğim bir model. Oyunda yani ilk kez görüyorum. Yeni bir model aslına bakarsanız. Ama niye bu kadar aşırı ileride her şey?
Biraz şey gibi duruyor lan. Fazla mı ileride? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ki. Koltuk biraz fazla ileride ya. Aynayı bile rahat göremiyorsunuz. Bayağı bir geri çekmeniz lazım şunu. İçini görüyorsunuz oğlum, on numara tır ya. İşte man ya. İşte bak, önceki manları hiç kullanmak istemiyordum çünkü güzel değildi. Abi göstergelere baksana. Çok iyi lan. Bu manı ilk kez görüyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta gördüm de yani böyle içine falan binmedim tabii ki. Çok güzelmiş lan. Bir şey değil mi? Bu kullanılır ha. Buna bir de modif-, modifiye çekerim ben. Ve sinyalleri bu şekilde. Arka şeyler nasıl, stoplar nasıl? Geri vites. Bir şey diyeyim mi? on numara on. Şeylerin görünüşünü merak ettim ya. Kaç yapayım biliyor musun? üç yapayım. Şu farlara bak. Abi çok iyi ya. Araç on numara beyler. Harbiden araç on numara. Kornası da bu şekilde. Tabi korna eklemeleri yapabiliriz. Onda sıkıntı yok. Şu anda biraz süspansiyonlu gibi geliyor. Çünkü bazı modlar açık olduğu için araçta olmayan özellikler, e, olabiliyor. Yani mesela mod süspansiyon modu ya da Travego var ya, yani Travego modeli var. O mod açık olduğu zaman süspansiyon modu oluyor otomatikman. Ve bütün her hepsinde yani böyle bir şey oluyor. Bunun el freni elektronikti sanırım. Çok da hızlıya benziyor lan.
Oha, <laughs> frenleme değil de bak mesela şu anda süspansiyon normalde böyle olmaz. Hani E T S içerisinde bulunan süspansiyon bu şekilde değil. Bu moddan kaynaklı. Bir hız denemesi yapalım. Kaç basıyor bakalım. Oha lan, yüz elliye vurdu. Oğlum çok iyi lan. yüz elli iki. Tabi bunu yük yapar varken rahat yapamadı fakat on numara lan. yüz elli iki. yüz elli iki kilometre hız yapıyor gençler. Bunu bir de bayırdan aşağı salsanız hani yüz altmışı görür. Bu E T S iki trafiğine geldi mi? Trafikte hiç görmedim aracı ama. Bir de şu otobüsleri değiştirseniz var ya, o kadar güzel olacak ki her yerde neoplan var. İşte arkadaşlar yeni gelen tır bu şekilde. Frenler de iyi de yeni gelen man bu arkadaşlar.